Muhterem Üstadım Profesör Doktor Haydar Baş Bey, salonumuzu dolduran çok kıymetli İstanbullular ve ekranları başında bizi takip eden aziz Türk milleti, hepinizi saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum. Hemen günün sıcaklığında bir sözle girmek istiyorum. Biliyorsunuz bugün Sayın Başbakanımız gövde gösterisi yapmak için insanları Kazlıçeşme'ye doldurdu ve bir kampanya başlattı. Ne kampanyası biliyor musunuz? Türk bayrağı taşıma ve evlerimize Türk bayrağı asma kampanyası. Hayret ediyorsunuz değil mi? Birkaç gün önce Türk bayrağı açmayı efendim terörle müzakere sürecinde provokasyon sayan bizim başbakanımızdı. Akiller heyetini karşılayan insanlar ellerinde Türk bayrağı tuttuğunda yaka paça onları tutuklatan, onları dışarı attıran bizim başbakanımızdı. Şimdi Türk bayrağı asma kampanyası başlatıyor. Buna bir tek söz söylenir. Edep yahu denir. Başka bir şey söylenmez. Ama Sayın Başbakan, Türk milletini, Türk milliyetçiliğini ayaklar altına aldığını ilan ettiği gün biz ona Samsun'dan seslenmiştik. Türk milliyetçiliği büyük bir zirvedir. Senin ne boyun, ne enin, ne varlığın onun yanında çakıl taşı mesabesinde bile değildir. Onun için sen Türk milliyetçiliğini ayaklar altına alamazsın demiştik. Nitekim ortam biraz sallandı. Hemen Başbakanımız Türk milletinin bayrağının altına koşuyor. Onun altına sığınıyor. Ona saklanıyor. Şimdi ben bir adım sonrasını söylüyorum Sayın Başbakan'a. Tufanın başladığı gün sığınacak bir tek gemi olacak. Nuh'un gemisi, Profesör Doktor Haydar Başbey'in gemisi olacak. Oraya sığınacaksın. Başka bir yer yok. Şimdi Başbakanımız Reyhanlı'da patlayan bombadan beri ne yaptığını bilmiyor. Öyle bir hale düşmüş ki kendi kendini bile tanıyamıyor. Şimdi bakınız, Türkiye'de milli içecek kavgası başlattığı gün bir yasa çıktı. Türk Petrol Yasası adı altında bir yasa çıktı. 1926'dan beri süregelen ve 1954'te son revizyon geçirmiş olan petrol yasasını 30 Mayıs tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkardılar.
Ve bu yasayla beraber hepimiz büyük bir peşkeşi gördük. Şimdi Başbakanın anlayamadığı ve şaşkınlık yaşadığı mesele bu. Batı'nın istediği her şeyi yapmasına rağmen niçin bugün bana sırtını döndü? Niçin bu muameleyi bana layık görüyorlar diye düşünüyor. Anlamadığı şu: Taksim'e toplanan gençler başka bir şey söylüyor. Ama onları yönlendirmeye çalışan Batı'yı sen hala tanımadın. O gençleri tanımadığın gibi tanımadın. Türk milletini tanımadığın gibi tanımadın. Bakın, bakın bu yasa ile Türkiye 18 tane petrol bölgesine ayrılıyor. Hani Türkiye'de petrol yoktu? Hani Profesör Doktor Haydar Başbey petrol denizi üzerinde yüzüyoruz dediği zaman sizler burun kıvırıyordunuz. MTA'nın raporlarını gösteriyordunuz. Türkiye'deki raporlar efendim madenler zengin değil, rezervler zayıf diye rapor tutuyordunuz. 18 tane petrol bölgesi nereden çıktı o zaman? Ve bu yasalar şimdi öyle bir hale getirildi ki siz maden arama bölgesinde kullanım hakkı almak için dönümüne sadece bu yasayla 5 kuruş ödüyorsunuz. 5 kuruş. 1000 dönüm yer alırsanız 50 lira para ödeyeceksiniz. Bunu ancak 5 kuruşluk adamlar yapar. Bu milleti tanımayanlar yapar. 2002 yılıyla 2003 yani AKP iktidarı iktidar olduğu günden beri, bu hükümet geldiği günden beri Türkiye'de tam olarak 389.731 tane maden ve mermer ocağı ruhsatı dağıtıldı. 400 bine yakın. Şimdi Enerji Bakanlığı bizim sözlerimizden sonra açıklama yapıyor. Profesör Doktor Haydar Başbey'in milli ekonomi modelinde madenlerimize yaptığı vurgudan sonra açıklama yapıyor. Diyor ki peşkeş yok, herkese kapımız açık. Şimdi ben peşkeşi soruyorum Sayın Bakan'a. Bir rapor, bir maden raporu. Ortalama bu süre içinde verilen rapor 10 yıl içerisinde yılda 40 bin tane. 40 bin rapor. Eğer siz bir yılı baz alırsanız bir yıldaki mesai günü sayısı 225. 225 günde bu raporları çıkarmak için günde 180 tane rapor çıkması gerekiyor, ruhsat çıkması gerekiyor. Her bir rapor, her bir ruhsat ortalama 200 sayfa olsa her gün 36 bin sayfanın altına bakanın imza atması gerekiyor. Sayın Bakan, sen ömründe 36 bin sayfa okudun mu? Günde 36 bin sayfanın altına imza attığını söylüyorsun. Bu peşkeş değil midir? Bu nasıl bir yalandır?
Amerikalısından Almanına, İngilizine, hatta Virgin Adalarına kadar herkes Türkiye'ye üşüşmüş. 51 tane yabancı şirket şu anda maden çıkarıyor. Ve Türkiye'nin üçte bir toprağı yabancıların eline maden ruhsatı adı altında geçmiş durumda. Bakın Trakya Üniversitesi'nde 2002 yılında bir gaz çıktı. Ziraat Fakültesi bir kuyu açtı, su kuyusu, içinden gaz çıktı. Üniversite yönetimi bu gazı aldı, ısınma maksatlı kullanmaya başladı. O dönemin rektörü Sayın Profesör Doktor Osman İnci diyor ki, biz bu gazı kullanmaya başladık, karşımıza bir Amerikan şirketi geldi. Ve dedi ki, Trakya bölgesinin tamamında maden arama ruhsatı bize aittir. Siz bu gazı kullanamazsınız. Biz dedik ki tapu bizim elimizde. Burası üniversitenin mülkiyeti. Hayır dediler ve bizim elimizden bu gaz kullanım hakkını aldılar diyor. Şimdi Profesör Doktor Haydar Başbey'in milli ekonomi modeliyle bu millete getirmek istediğini iyi anlamak lazım. Bizim köylümüz, çiftçimiz iyi bilsin. Senin babadan dededen kalmış toprağın şu anda başkasının elinde maden ruhsatıyla tapulu. Bu son çıkan yasa diyor ki eğer özel mülkiyet varsa, bu özel mülkiyetin altında yabancı şirket bir maden buldu ise arada diyor anlaşma yapılır. Eğer bu anlaşma olmazsa devlet burayı kamulaştırır ve maden şirketine verir. Yani bugün tapulu arazinin başkasının eline geçmiş durumda. Profesör Doktor Haydar Başbey diyor ki, niçin başkaları Türkiye'nin altınını götürürken, borunu götürürken, kaynaklarını götürürken sen bir torba makarnaya, bir torba kömüre aldanıyorsun? Altın madenine niye ortak olmuyorsun? Bizim çırpınmamız, Profesör Doktor Haydar Başbey'in bu millete öğütlediği şudur. Sen hazine üzerinde oturuyorsun. Sen zenginliği elinin altında tutuyorsun. Ama birileri seni her gün kandırıyor. Artık uyan. Niçin her birimiz bir madenin sahibi, büyük bir Türkiye'nin sahibi ve her birimiz kainata yön veren bir devletin vatandaşları olmayalım? Niçin gaz bombalarıyla, sularla ve kendini küheylan zanneden bir başkanla yaşamak zorunda kalalım? Bunların tamamına dur demenin bir yolu var. Artık o sandıkla övünenin sandıktan çıkan sonucu öğrenip Sayın Hocamın söylediği gibi arkasından teneke çalınarak gitme günü gelmiştir. Artık bağımsız Türkiye günü gelmiştir. Hepinizi saygılarımla selamlıyor. Teşekkür ediyorum.